O
Çekiyorum. Şuraya, şuraya.
Dolaştı be.
Nasıl çıkmayacak inşallah.
O ileride de var.
Abi oraya doğru gideceğiz bak.
Gel bir Recep ben de bir dakika gel gel.
Burada da balık var Hüseyin. Aha var var Hüseyin var. Sen gördün?
Gördüm.
Görmedin lan, şimdi göreceğim. Sen görmedin.
Çıkmamış mı içinde?
Yok çıkmaz.
Hani? Çıktı abi.
Nasıl çıkar ya?
Çıkar abi, çıkar.
Serpme kapanmadan alttan gitti değil mi?
Hmm.
Gel derin ya.
Sen şuraya bir atsana, şuraya.
Nereye?
Mehmet nerede?
<laughs> Oğlum o kadar da değil.
Abi at.
Serpmeyi küçültemiyorum gel.
At. Demek ki küçük serpme de lazım bize.
Yap. Ama ben biliyorum burası derin. Ha?
Neresi?
Burası. Derin mi değil mi?
Lan şansımıza bir büyük balık gelmedi ya.
Baba. Tamam.
Niye yerini daraltıyorsun ki?
Takılırsa alamayız.
Heh, diyorum ki buraya at. Ya sen benim söylediğim yere atmıyorsun. Hı.
Baba ne koydu?
Nehri kapladı.
Sepet ne Allah?
Ne, nehri kapladı.
Kapıyorum.
Seni video aldığım zaman çek ya, balık yakalamıyorsun.
He?
Kapıyorum.
Video aldığım zaman balık yakalamıyorsun. Video almadığım zaman çok güzel balık yakalıyorsun.
O benim suçum değil, balıkların suçu.
Diyor bizi çekme.
Aa, Nana.
İşte suyun tersi, suyun tersi serpme buraya takılıyor.
Sıcak.
Taş çok. Ben burayı biliyorum.
Var mi kaymış Atma sana.
Taşlar tersine vuruyor.
Burada ama hele geri çekil burada ama. Bize tehlikeli yere giriyorsun. Gel.
Ha, al. Al kaç tane bak.
Oo maşallah. Maşallah.
Çıkar.
Tamam.
Uh.
Oh maşallah.
Dök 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 dök.
Çıkınca çıkıyormuş.
Oh, aha. Maşallah maşallah maşallah. Beş tane. Aa, kaç kaç. Bu kokusu geliyor ya. Aa, kaç kaç kaç.
Video çekiyor sen.
Ne yapıyor? Bilmiyorum. Mehmet abi.
O en arkada da var balık.
Bu videolar şeyde YouTube'da yayınlanacak.
Bırakın. Yanda. Baba yayın yapmıyoruz yayın.
Aa bak arkada bir tane.
Baba bu kadar masya.
Tamam, kova, kovaya atın. Kovayı getirin.
Onları kovuyor.
Kovayı get, get, alın.
Yok balıkları götür şimdi.
Aa, kestim kestim kestim.
Çok çekildi.
Çekiyorum.
Yeri güzel.
Hey maşallah.
Ama
Evet, buraya bakın.
Bak Arkadaşlar çıkacak mı?
Çek abi.
Balıklarımız da burada şu an.
Hareketini de çek şey.
Eskici.
Çek çek.
Abi inşallah vardır.
İnşallah ve Bak Masar bir buraya gel.
Bilmiyorum hiç vurmuyor.
Ama
Burada balığın vurup vurmadığına bakmıyorum ben.
ben balık göremiyorum şu an.
Burada çalı çırpı çok.
Yok, balık yok.
Otu söktüm geldi ya baksana.
Evet.
Baba ya.
At abi, at abi, çekiyorum seni.
Baba Masar bir ne yaptın? Neyse. Hayır.
Önümde ne? Ha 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 yüzüyorlar şerefsizler.
Ama ama kanunu çıkarıyor.
Sana diyorum ya çek.
Sen yapma sen yapma ben bu balığı
Çekiyorum.
Çek lan.
çıkarıyorum.
Evet, olmadı düşeceğim.
Baba.
Sana balıkları koy. Lan var ya seni öldüreceğim ha.
Sen atma, sen atma.
Git git balıkları götür oraya.
Bu kafayı götürün.
Git götür oraya. Sen de git götür oraya.
Çek.
Bak kanunu çıkar. Bak kanunu çıkarıyor.
Dur yakından çektim. Ha, at at. Oh.
Son anda düzelttim. Çektin.
Çektim abi.
Yani burada var ya. Burada balık var.
Ya bak bak bak
Çünkü gözümün önünden kaçıyorlardı.
Nerede? Nerede?
Aha Hüseyin. Aha.
Hey maşallah. Hey maşallah.
Çıkıyor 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 çıkıyor. Çıkıyor.
Çıkacak tabii abi.
Çıkıyor ama bak.
Alın balıklar al. Al.
Abo.
Alın toplayın. Bunları da alın.
Hüseyin bu güzelmiş
Yo.
Ya bunlar balıkları mahvettiler ya.
ha, gel gel.
Oğlum balıkları kıyıya getir.
Hüseyin.
Al onları. Al onları getir. Güzel abi ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Şu aşağıdaki güzel.
Şaniktir o. Yok tombiktir.
Yok. Kazandır o.
Maşallah maşallah maşallah.
Yani güzel onlar.
Look. Watch the. Maşallah baba. Bu ne mi lan? Zengin mi bu adamı?
Bir aşağı bakacağım.
Gidin kovayı getirin gelin hadi.
O götür ben alamam.
Git getir Muhammed Ali. O getiremezsen getir.
Ama Mehmet Ali Mehmet Ali.
Yok yok. Aha aha poşet var oğlum.
Al poşete koy al.
Poşeti doldur oğlum.
Al poşete koy. Köksal abi. Abi sen şuraya bir defa at.
Evet güzel.
Gel gel.
Abi ben oraya attım.
Gel lan. Hadi götür.
Gel. Bir yere attım ama balık olsun güzel. Oo şey burada balık olur şey. Şey araya ne diyorsun araya?
At abi, at abi.
O ara var ya. Tam somgin yapacağı yer. Burada niye yeri çıkmıyor ya? Ağaç yok var ya, olur burada balık. Çok güzel çallara çak takmadım ha.
Vallahi güzel oldu.
Abi ağaç korkusuna atamıyor insan. Evet ağaç var şey.
İnan ki balık çıkacaktı ama ağacın üzerindeydi ha. Serpme ağacı.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ama girer ha.
Balık var var. Demiyorum balık yok. Ben balık yok demiyorum. Diyorum ki ağacın üzerinde kaldı serpme. Hep yavru balık.
Bakayım.
Baksana ha.
Atma ya, günahtır.
Var altta var balık.
Nerede?
Var var gel getir getir. Temizle önce.
Ver baba.
Yok mu altta?
Şu an çekiyor ya. Ha burada vardır ha burada.
Baba.
İnşallah çıkar abi.
Mustafa derin değilmiş lan.
Derin değil abi.
Kum yığınıymış burası.
He?
Kum yığını.
İnşallah.
Yayın olması lazım.
Hadi ya.
Tabii yayın olması lazım. Öyle kumda, çamurda yayın olur. Hem de, hem de büyük yayın olur.
O Düzce'de geçebilir baba.
Ağaç var burada. İşte böyle ağaçlar varsa nasıl balık yakalayacağız biz ya?
Al sana yayın.
Hı.
Ayvayı yedin yayın.
Yok harbi. Böyle ağaçlar, çiçekler varken biz nasıl balık yakalarız?
Bak babayı alsana bir ya.
Vay amına koydum ya.
Bak.
Evet.
Ya Allah.
Gidelim ben yine.
Vay bakayım ya.
Derin değil.
Çıkmayacak ya.
Ha?
Çıkmıyor.
Orası derin değil.
Burası kanal ya.
Çıkmıyor. Bak midem de.
Derin la, bayağı derin.
Adamı ismi.
Ya balıklar buraya mı gelmiş diyorsun?
Balıklar buraya girer. Aha. Şuraya da atacağım.
Baba ayağını çekme ayağını.
Girmişler mi girmemişler mi?
Girmişler.
İşte.
Girerler mi balık buraya?
Kırarım bile.
Allah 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 kaçırma.
Allah Allah. Bak hadi bak hadi.
Aa, karangözler çıkmış.
Hı.
Allah Allah.
Karangöz işte. Kışın olmaz bu balık genelde.
Karangözler çıkmış abi işte. Demek ki balık var.
Dur ben, dur ben yakalayacağım. Baba.
Oğlum dur düşer elinden al. Yok karangözdür valla. Al koy oraya.
Onlar.
Hadi Recep koy oraya oğlum.
Baba. Uy bakayım hele bakayım. Bak baba. Bu de, biraz bu değişiktir ha.
Tamam koy koy kovaya koy. Onlar karangözdür.
Karanlık ceketimi giysin.
Bekle çekiyorum. Çekiyorum.
Yeri güzel.
Hey maşallah.
Ama karım.
Evet buraya bakın.
Bakalım arkadaşlar nasıl çıkacak mı?
Çek abi.
Balıklarımız da burada şu an.
Gerisini de çek şey.
Eskici.
Çek çek.
Abi inşallah vardır.
İnşallah var.
Bilmiyorum hiç vurmuyor.
Bak Masar bir buraya gel.
Ama
Burada balığın vurup vurmadığına bakmıyorum ben.
ben balık göremiyorum şu an.
Burada çalı çırpı çok.
Yok balık yok.
Otu söktüm geldi ya baksana.
Evet.
Baba.
Kayıtta.
Çekiyor musun?
Evet.
On numara on iki yıldır.
Ne arıyor?
Ya koy oraya.
Bu sefer bağırma.
Takıldım.
Yok.
Baba. Burada ne biçim su var be? Orası çok mu?
Burası da toprak olmuş ha. Altları hep toprak olmuş suyun çokluğundan. Abi böyle yerde gerçekten yayın cevher olması lazım ya.
O kural Düzce'de geçerlidir.
He?
O kural Düzce'de geçerli.
Çekme abi. İşte. Serpmemiz açılmayabilir. Altında çalı çok.
Açılacak inşallah.
Temizlemeye de vakit yok. Ya Allah.
Sen sen oraya at bir daha.
Ya Allah.
Ya hadi.
Yavrum benim be. Daha var mı?
Daha ne olacak?
Burada.
Sazan girdi.
Burada sazan olacağını düşünüyorum. Ben de bilmiyorum tabi. Var.
Yavaş çek.
Evet var. Evet var. Aynen düşündüğüm gibi ama sazan değil.
Yavaş çek, yavaş çek, yavaş çek.
Sazan değil. Balık var.
Kaçtı.
Bir tane de olsa çektik.
Kaçtı.
Çektik ve durduruyoruz videomuzu.
Şahane.
Çekti.
Çok derin ya.
Ya derin değil o, korkma o.
Ya git lo.
Şerefime derin değil.
Kim diyor?
Ben diyorum. Ha orası, orasıdır.
Oldu baba.
Deneyeceğim. Giderse.
He? Çorabı nasıl giyiyor? Çorabını nasıl giydin? Ben çorabını bunu sonra bak.
Atamadım.
Orada balık var işte.
Bunu iptal et. Yok abi, bu ağaçta balık mı olur?
Yok mu? Ee ağaca takıldı.
Vay baba şey. <laughs> Bu nasıl girmiyor ha?
Ya buralar hep ağaç, ben biliyorum, atmak istemiyorum.
E Köksal abi niye oradan attın ki? Ya o diğer taraftan atsaydın.
Atılmaz abi. Çünkü de ağaç atılmaz buraya.
Ama burada masi illa artık atlarım bakın.
Ya ileri atmak.
<coughs> Ha tamam.
Ama pis ya.
Hey maşallah.
Atamadım ya.
Attın attın. İyi oldu.
Baba yıkamasıylara bak. On, on,
Evet oğlum. Masları, balıklarını oraya koyalım.
Burada da var.
on.
He?
Var. Altı çalı ama ya.
Çalı mı? Yok ya, burada bir şey yok.
Çalı bu.
Balık var burada, balık var.
Balık çıkıyor. Ben niye böyle akşamüstü balık çıktı burada anlamadım. Teknemiz yıkıldı. Ha balığa bak balığa. Dedim sana ağaçta çalı var diye.
Al sana balık.
Ağaç o.
Ağaç o.
Hem de ne ağaç.
Hem de ne bak.
Abi biz seni video... Tamam.
Hepsi Abi bakalım hocam.
Kesin orada çalı var.
He?
Çalılara takılmamışsa iyidir. Sen de serpmeni yırttın, biz de yırttık.
Buranın altında çalı yok.
Sen öyle san.
Yok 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 biliyorum. Taş var. Al bak. Gördün? Balık.
Maşallah.
Ali kovayı getir.
Ali kovayı getir, kovayı.
Getir Ali. Orada varsa orada da vardır.
Büyük mü?
Yok lan normal.
Bir tane mi? Bir tane mi?
Kovayı al gel. Bir tane.
İyi.
Buna şükür.
Çekiyoruz.
Çok güzel oturdu ama burada ağaçlar vardı. Derin de ya. Sanmıyorum bu kadar derin olsa.
Girme girme derin.
Derin. Çok derin.
Balık yok.
Baba ben çamur oldum ha.
Balık var burada. Değil ki yok da.
Baba ben çamur oldum ha sana değil.
Çamur olma işte diyorum sana.
Tamam. Bir şey yapalım. Yok şimdi. Senin dizmen yoktu.
Batman çayı daha iyiydi bugün. Şimdi nehirde yoklama yapacağız. Nehirde henüz balık yok. Şey.
Gel. Niye abi?
Ha?
Recep ileriden git. İleriden. Burası çamur.
Diyordun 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 balık var baba. Ay çamur değil.
Hep iler, işte yukarıdan doğru çıksan çamur olmaz.
Balık şu anda pislik çok olduğu için aşağı baraja inmişti.